Selam arkadaşlar, Web Summit'in ikinci gününe hoş geldiniz. Aslında official'ı birinci gün çünkü dün sadece Opening Night etkinliği vardı. Bir başlangıç, açılış etkinliği oldu. Bugün resmi olarak birinci gününü açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an Speaker Lounge'dayız. Bütün konuşmacıların, partnerlerin ve chairperson'ların, davetli medya ve influencer'ların bulunduğu alandayız. Burada birçok insan network ediniyor ve birçok şirketin CEO'suyla tanışma fırsatımız olabiliyor. Çünkü çok büyük unicornlar burada yer alıyor aynı zamanda. Büfeteryalar, yani büfeler kurulmuş. Oralardan kahvemizi, çayımızı, içeceklerimizi alabiliyoruz. Yine kahvaltı yapabiliyoruz. Yani herhangi bir masaya gittiğinizde o şirketin milyon, milyar, milyon dolarlık bir unicorn şirket olma ihtimali çok fazla. O yüzden burada ekstra bir heyecanlıyız. Birazdan Speaker Lounge'da bütün speakerlar bir araya toplanacağız ve etkinlik alanında kocaman bir tur yapacağız. Hadi o tarafa doğru gidelim isterseniz. Bir de şöyle bir şey öğrendim dün. Bu bizim kartımızda yazan chairperson dediğimiz kişi aslında buradaki en <laughs> en üst kişi olmuş oluyor ve herkes bizim kartımıza bakıyor. Ben dün buna çok dikkat etmemişim ama diğer influencerlar söyledi bana. Chairperson'lar yaklaşık 25 bin dolar ödeyip bu etkinliğe geliyorlarmış ve bunlardan gerçekten çok sınırlı var. O yüzden bütün partnerlerin, konuşmacıların hepsinin gözü üstümüzde. Dün dikkat etmemiştim ama akşamdan beri bakıyorum, gerçekten herkes kartıma bakıyor, chairperson kartıma. O yüzden kendimi ekstra bir önemli hissettim şu an ki gerçekten önemliymiş de bence. Herkes bakıyor ve herkes konuşmak da istiyor aslında. O yüzden çok iyi bence. Her yere sınırsız erişimimiz falan var. Yani chairperson büyüktür speaker, guest and şeyden de bile büyük, yani partnerlerden bile büyük. O yüzden dün hatta bir tane influencer şey yapıyordu. Şunu böyle eline kaldırıp havada pat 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 göstererek yürüyordu. Onun dalgası da geçti biraz hatta. Diğer influencer arkadaşlar da şurada Next, pardon, Jesus ve diğer arkadaşın adını unuttum. Morakolu olan arkadaşın adı. <laughs> Abdül bir şey bir şey olsan diyor. Neyse, onların yanındayız şimdi. Hi, good morning. What do you want to say my followers?
I want to say hello, welcome to Lisbon.
Yes.
We're here for you. <laughs>
Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
İşte Morokolu arkadaşımız bizim Türkçe de biliyor.
Yeah.
Yes. <laughs> Böyle yani işte diğer arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Çok fazla trafik vardı. Etkinlik alanına girdiğimizde ya da böyle bir quick tour yaptığımızda o turu da yine çekiyor olacağız. Ops.
And I go, literally 100 people on the ground.
Yep. Yes, it's enough for me.
Maybe do it with your other hand so I can see the.
Ah, it's like this?
Oh, it's mine.
Yeah, this way I can see better. Wait, hold on. Let me. Wait, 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 wait.
Şimdi şey konuşabilirim biraz. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda şu an Speaker Lounge etkinlik alanındayız. Aslında otelde biraz kahvaltı yaptık ama heyecandan çok fazla bir şey yiyemedim. O yüzden şimdi bir yoğurt aldım. Böyle granola tarzı bir şey yaptım. Biraz aslında şey içindi, videoda görsel çıksın diye. <laughs> Oturabiliriz bir yere.
Tamam. Ben de alacağım.
Tamam. Şimdi turlamaya başladık arkadaşlar. Bütün influencerlar önden gidiyorlar. Böyle bir quick tour alacağız. Sonrasında sanırım Visa'dan birileri gelmiş. Onun CEO'suyla falan tanışacak olabiliriz. O yüzden ekstra bir heyecanlıyım. Tek sorun, bugün bir topuklu giydim. Çok topuklu olmasa da umarım onun azizliğini yaşamam. Onun dışında her şey all is good for now. Şimdi dışarı çıktık. Muhtemelen bütün etkinlik alanlarını dolaşacağız. Hep birlikte. Görelim bakalım bizi neler bekliyor. Ekstra da bir heyecanlıyım, yalan değil. Oh, sorry. Şimdi bütün etkinlik alanlarını dolaşmaya gidiyoruz.
They're very busy, so make sure you get there early. You kind of have to get there 15, 20 minutes beforehand for some of them because they're so busy. But yeah, that's where we go for them. And then I'm going to bring you into the first pavilion now and we will meet Visa.
Okay. Belki burada çekebilirsin. Evet. Etkinlik alanına, standların kurulduğu yere geldik arkadaşlar. Burada birçok firma var. Sadece diğer arkadaşları kaybetmek istemiyorum. O yüzden bayağı güzelmiş burası bu arada, atmosfer filan.
Çok fazla firma var yani tanıdık olduğumuz bütün firmaların hepsi burada resmen.
I've worked here before. Yeah, in this place. I recorded something.
Yes.
Non-commercial. Yeah. So
And sometimes I am arranging my meeting on the cloud. Lifesaver.
Every Saturday, my son and I are out mowing the lawn, and just like Blippi does it. And so it seems a little, childish, but the truth is he's had an impact on my family household. And what's even more interesting is Blippi did this on YouTube, started getting followership. Now Blippi is a part of Moonbug Productions, which has CoComelon and others that stream on Netflix. Which is a great segue to the next point I want to make, where creators go from passion to profit. So doing something you're passionate about, like plants, like AI.
A better financial system for content creators. Underwriting non-traditional business models requires a non-traditional approach.
Many creators are already running successful small businesses, but they're dealing with irregular cash flow and slow payouts, and they often struggle to get access to the credit and other financial tools they need to grow. At Carrot, we're closing the gap by building the future of financial services for creators.
Visa and Karat are working together to create tailored solutions that meet creators where they are today. Creators are powering the digital economy, and we're helping them get paid faster, access funding, and improve their ability to manage working capital.
We want to be the one-stop shop for creators. Banking, credit, payments, bookkeeping, and tax services, plus unique creator-specific rewards.
We help creators figure out the business side of what they're doing so they can focus on the creative. Digital creators wear a lot of hats. We give them peace of mind by making it much easier to manage the financial side of things. We couldn't have done that without our partnership with Visa.
Karat offers Visa business cards that help creators gain access to credit with the higher spending limits they need to scale their businesses. Karat also helps build personal credit history, empowering creators to take the next step in their financial journeys.
And apart from this, we are also automating complex reporting, custom reporting for various industries like manufacturing and the medical sphere and many others. So anything to do with large sets of data that's structured or unstructured, so we automate.
Okay.
And that has been so helpful, particularly for financial services sector, like fund administration sector as well. And currently we're operating across 15 different jurisdictions. So we say jurisdictions because we are RegTech. We work with regulators, like FCA in the UK and ESMA in Europe.
Okay, understood. Cool. Amazing.
If you need some help.
Okay.
Businesses take their ideas to scripts, to videos, to a published social media video. In the last 3 years, it's been a skyrocket, and it's been an amazing experience.
And about you?
Yeah, at Headway Inc., we create education tech solutions that truly